Buyurunuz Sayın Ağbaba.
Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, cezaevlerinin problemleri çok. Cezaevinde yatan normal hastaların, cezaevinde yatan, yatanları ziyarete giden ailelerin problemlerini sürekli dile getiriyoruz. Ancak maalesef bu konuyla ilgili bir çözüm hala meclis üretebilmiş değil. Cezaevlerine girer girmez değerli milletvekilleri çıplak aramaya tabi tutuluyorsunuz. Dünyada örneği var mı bilemiyorum. İlk girer girmez mahkumlar daha suçları kesinleşmeden, daha suçlu olduklarına mahkeme karar vermeden ilk cezayı cezaevi yönetimleri veriyor. Çıplak gerçekle karşılaşıyor mahpuslar. Çıplak arama, onursuz arama, keyfi aramayı bütün cezaevlerinde maalesef görmek mümkün. İnsan olan herkesin utanması gereken bir durum. Ardından cezaevine giriyorsunuz. Mahkumlar cezaevinin tipine göre sorunlarla karşılaşıyorlar. Kimi cezaevlerinde on kişilik koğuşlarda yirmi otuz kişi üst üste yatıyor, nöbetleşe uyuyor, nöbetleşe nefes alıyor. Bazı insanlar yoğunluktan kimisi tuvaletin önünde, kimisi kanalizasyon boruları üzerlerine damlayarak yatmaya çalışıyorlar, çalışıyor. Kimi cezaevinde ölümüne tecrit var, ölümüne insansızlaştırma var. F tipi, işsiz işkence, sessiz ölüm. İnsanları yalnızlaştırarak cezalandırıyorlar. Bunun yanında sağa dönsen suç, sola dönsen suç, konuşsan suç, keyfi disiplin cezalarıyla mahkumlar cezalandırılıyor. Değerli arkadaşlar, yani kısacası bütün cezaevleri hastalık üretiyor ve uygulanan politikalar sonucunda önümüzde bir problem duruyor. Belki cezaevlerinin en can alıcı sorunu, belki cezaevlerinin en yakıcı sorunu hasta mahpuslar meselesi. Hasta mahpuslar için her şey sorun değerli arkadaşlar. Her şey sorun. Önce hasta olduklarını, olduklarını kanıtlamak zorundalar. Hasta olduklarını kanıtlayınca sevk problemi yaşanıyor. Daha geçtiğimiz hafta bir cezaevinde bir çocuk Adana cezaevinde parmağı kırılıyor. Hasta olduğunu kanıtlayabilmek için, sevk olabilmek için uğraşıyor ve bir buçuk ay sonra sevk oluyor ama parmağı kaynamış. Değerli arkadaşlar, hasta olup sevk olunca ring var, ring. O ringe binen hastalar diyorlar ki Allah kimseyi ringe bindirmesin diyorlar. Allah kimseyi bu ringe muhtaç etmesin diyorlar. Birçok hasta mahpus o ringe binmemek için hastaneye gitmiyor. Her şeye rağmen doktora giderseniz, eğer doktor hükümetin emrinde bir doktorsa maalesef kelepçeli muayeneyi dayatıyor. Kelepçeli muayene dışında örnekleri mevcut. Kelepçeli olarak ameliyat edilen hasta mahpuslar var. Değerli milletvekilleri, cezaevlerinde hasta mahpusların cezaevinden çıkmalarının tek bir yolu var. O da ölüm maalesef. Hem de Başbakan son günlerde diyor ya, Cezaevlerini boşaltacağız. Herhalde cezaevlerini insanları öldürerek boşaltacak. Değerli arkadaşlar, biz C H P Cezaevi Komisyonu olarak hasta mahpuslar raporunu hazırladık. Sayın Nurettin Demir ve Sayın Özgür Özel'le. Hasta mahpuslar için en büyük problem değerli milletvekilleri, hasta mahpuslar için en büyük problem, önlerindeki en büyük engel Adli Tıp Kurumu. Adli tıpı tanımanız için size bir örnek vermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, kamuoyunun yakından tanıdığı bir hasta mahpus Fatih Hilmioğlu, Silivri cezaevinde karaciğer kanseri, şeker, böbrek tahribatı gibi ağır hastalıklarla yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Fatih Hilmioğlu hakkında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birisi, üç kez rapor veriyor. Diyor ki ileri derecede siroz, kanser başlangıcı var diyor. Cezaevi şartlarında kalırsa ölür diyor. Peki bunu kim duyuyor? Bunu kim, kim duyuyor değerli milletvekilleri? Maalesef adli tıp duymazdan geliyor. Bu yıl gündeme getirdik. Cumhurbaşkanı'na kadar gündeme getirdik. on sekiz Şubat iki bin on üçte adli tıpa Fatih Hilmioğlu başvuru yapıyor. Değerli milletvekilleri, adli tıptan dokuz aydan beri tek bir kelime cevap yok. Çünkü cevap veremez. Cevap vermeye korkuyor çünkü maalesef adli tıp hükümetin emrinde olan bir kurum. Fatih Hilmioğlu maalesef şu anda, değerli milletvekilleri, şu anda ölümü bekleyen bir hasta mahpus ve maalesef bununla ilgili duyan yok, duyan vicdanlı insanlar yok maalesef bizim dışımızda. Değerli arkadaşlar, eğer bu mecliste vicdan varsa yüz altmış ikisi ölümcül, beş yüz kırk dört ağır hasta için Adli Tıp Kurumu'nu aradan kaldırır ve sadece raporları üniversite hastanelerinin vermesi yönünde bir düzenleme yapar. Bu konuda vicdan varsa, eğer hala birazcık hasta mahpuslara karşı biraz vicdanınız varsa bu maddeyi değiştirmenizi sizden rica ediyor. Teşekkür ediyorum.